2020 yılında Yargıtay 13. Ceza Dairesi dedi ki hop kardeşim ne oluyor? Cumhuriyet Savcısı bir evrağı imzaladığı zaman evrak geçerlidir. Başsavcının bunu değiştirmek ya da değiştirmek istemek hak ve yetkisi yoktur. Bugün 6-7 bin tane AKP koridorlarında gezmiş. AKP'de il ve ilçe başkanlıkları yapmış veya yöneticiliği yapmış veya çeşitli oluşumlardan, tarikatlardan icazet ve cevaz alan hukukçuları hakim ve savcı yaptı. Artık ne piyasalar ne halkımız AKP iktidarını istemiyor.
Oda TV Saklı Gündem'den iyi akşamlar. Ben Serdar Cebe. Oda TV Saklı Gündem'de bugün Türkiye Cumhuriyeti savcılarının durumunu ele alacağız. AK Parti tarafından meclise getirilen bir yasa tasarısı bu tartışmayı alevlendirdi. Acaba Cumhuriyet savcılarının yetkileri başsavcılar tarafından törpülenecek mi? Yani başsavcılar Cumhuriyet savcılarının yaptığı bir araştırmaya, soruşturmaya müdahale edecek mi? Soru işareti bu. Arkasında birçok soru var. Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Alpay ANTMEN sorularımızı cevaplandırdı. Saklı Gündem başlıyor. Konuğumuz CHP Mersin Milletvekili Sayın Alpay ANTMEN. Alpay Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi tartışılan konulardan birisi Cumhuriyet Savcılığı görevinin içinin boşaltılması mı sorusu. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun teklifi. Bu kanun teklifinde var olan maddelerden birisinden işte bahsettim.
Evet.
Nedir bu işin iç yüzü, bize anlatır mısınız?
Şimdi bizim adli sistemimizde Ceza Muhakemeleri Kanunu'na göre Cumhuriyet Savcıları bir olaydan haberdar oldukları zaman şikayet yoluyla veya resen haberdar oldukları zaman harekete geçerler. Delilleri toplarlar. Eğer kamu davası açılmaya yeterli delil var ise iddianamelerini yazarlar. Suçun niteliğine göre Asliye Ceza Mahkemesi'ne veya Ağır Ceza Mahkemesi'ne dava açarlar. İddianameyi eskiden ıslak imzayla imzaladıkları zaman şimdi elektronik imzayla imzaladıkları zaman bu dava açılmış olarak tevzi bürosundan mahkemesine gider ve dava başlar normal koşullarda ve şu anki kanun uygulamamıza göre. Veya Cumhuriyet Savcısı yeterli delil olmadığını anlarsa veya isnat edilen fiilin suç olmadığını anlarsa takipsizlik kararı verir, kovuşturmayı noktalar. İşte bunu da imzaladığı zaman elektronik imzayla veya ıslak imzayla dosya veya işlem bitmiş, kapatılmış olur. Ancak 2019 yılında UYAP sistemine, Ulusal Yargı Ağı Projesi'ndeki elektronik sisteme Cumhuriyet Başsavcıları için bir buton eklendi. Yani savcı davayı açmak için iddianamesini hazırlıyor veya takipsizlik kararını hazırlıyor. Bunu Cumhuriyet Başsavcısına görüldü olarak gönderiyor. Yani Cumhuriyet Başsavcısı görecek. Yani şeklinde, şemalinde bir şey var mı, usulü bir aykırılık var mı ona baksın diye. Ama 2019'daki bu UYAP'a eklenen butonla başsavcının bunu geri dönderme veya reddetme, yeniden yaz veya bunu değiştir deme gibi bir kanuna uymayan bir yetkisini kullanmaya başladı Cumhuriyet Başsavcıları Adalet Bakanlığı'nın talimatıyla. Yalnız 2020 yılında Yargıtay 13. Ceza Dairesi dedi ki hop kardeşim ne oluyor? Cumhuriyet Savcısı bir evrağı imzaladığı zaman evrak geçerlidir. Başsavcının bunu değiştirmek ya da değiştirmek istemek hak ve yetkisi yoktur. Cumhuriyet Başsavcısının savcıları denetleme yetkisi demek onların hukuki olarak itiraz merci olduğu anlamına gelmez. Yani Cumhuriyet Savcısı bir konuda karar verdiği zaman başsavcı bunun değiştirmesini isteyemez dedi. Ondan sonra işte önümüze geçen hafta Adalet Komisyonu'na bir yine torba kanun içinde ceza infaz düzenlemesi ilgili bir kanun içinde iki tane madde getirdiler. İkinci madde ve üçüncü madde.
Yani bu aslında bu butonla var olan şeyi fiili olarak kullandıkları şeyi şimdi yasal hale getirmek istiyorlar.
Evet.
Doğru mudur?
Yaptıkları hukuka aykırı işlemi kanun kılıfıyla getirip kanuni hale getirmek istiyorlar. Doğrudur.
Ama bu süre içinde kanunsuz olarak kullanıldı bu buton.
Tabii bir kısım başsavcılar bunu kullanmıştır, bir kısmı kullanmamıştır.
Doğru mu?
Hukuki denetim yapanlar vardır, yapmayanlar vardır. Ama bu kanun, bu hükümler kanunlaştıktan sonra her Cumhuriyet Başsavcısı her savcının hukuki denetimini yapacak kararlarının. İstediği davayı aç diyecek, istemediği davayı açma diyecek. Böyle bir yetkiyi kanunen veriyoruz. Tabii böyle bir...
Peki yasalarda böyle bir check balance sistemi yok mudur?
Evet.
Yani buna gerek var mıydı?
Şimdi Cumhuriyet savcılarının iddianame hazırlayıp ceza mahkemesine gönderdiği anda ceza muhakemeleri kanununa göre ceza mahkemesi bu iddianameyi reddedebilir. Yani burada bir mahkeme tarafından bir kontrol sistemi var. Diyebilir ki bu iddianame eksiktir, bu iddianame hatalıdır, burada dava açman gerekmiyordu veya delillerin eksik. Bu konuda açılan davalarla ilgili olarak incelemede asliye ceza veya ağır ceza mahkemelerinin böyle bir kanuni ve doğru bir denetleme etkisi vardı. Ya da taksizlik kararlarında ceza muhakemeleri kanunuza göre itiraz yolu vardı. Hukuki yol, sulh ceza hakimliğine en yakın sulh cezaya itiraz ediliyordu. Yani kanunda zaten mahkemeler tarafından böyle bir denetim hak ve yetkisi vardı.
Evet. Şimdi çok enteresan, yani zaten hukukta, hukuki alanda yargıdaki yani baskılar, yargının aslında birçok konuda açılmayan davalar, savcıların işte harekete geçmemesi.
Bağımsız olmaması.
Yıllardır süren eleştiriler ya da siyasi baskının yargı üzerindeki etkisi.
Evet. Evet.
Şimdi bir de bu var. Artık savcılığın, Cumhuriyet Savcılığının içi boşaltılacak mı bundan sonra bu değişiklikle birlikte? Zaten fiiliyatta kullanılıyormuş.
<clears throat> Yani fiiliyatta kullanılıyordu ama tabii ki kanunu değildi. Kanuni olmadığı için buna direnen Cumhuriyet Savcıları da tabii ki çıkabilirdi. Şimdi aslında bizim yargı bağımsızlığımızın bu hale gelmesi 2010 yılına dayanıyor. 2010 yılında AKP iktidarı yargıyı FETÖ'ye teslim edip HSK'nın yapısını değiştirerek zaten yargı bağımsızlığını daha sonra Ergenekon ve Balyoz kumpaslarında, Oda TV'ye kurulan kumpaslarda gördüğümüz gibi yani cübbeli tırnak içinde deyim yerindeyse cübbeli tetikçilere teslim edilmişti ve bunun ne kadar kötü olduğunu AKP'de 17-25 Aralık sürecinde gördü. Burada şunu söylemek gerekiyor. Bir delilin kanuna aykırı elde edilmiş olması o delilin olmadığı ya da ortada bir suçun olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece kanuna aykırı bir delil olduğu için belki ceza veremiyoruz. 17 ve 25 Aralık'la ilgili bu parantezi kapatalım. 2014 yılına geldiğimiz zaman Yargıda Birlik Platformu kurularak bütün siyasi görüşten hakim ve savcılar FETÖ'yü Hakim ve Savcılar Kurulu'ndan defettiler yapılan oylamadan sonra. Ama bundan sonra 2016 darbesi girişimine kadar biraz yargı rahatlamışsa da 2016 darbe girişiminden sonra AKP tamamen yargının iplerini ele geçirdi ve 4500 civarında FETÖ'cü hakim ve savcıyı, ki doğrudur, meslekten ihraç etti. Fakat ondan sonra yerine bugün 6-7 bin tane AKP koridorlarında gezmiş. AKP'de il ve ilçe başkanlıkları yapmış veya yöneticiliği yapmış veya çeşitli oluşumlardan, tarikatlardan icazet ve cevaz alan hukukçuları hakim ve savcı yaptı. İşte bu gelen kanun bizi bu anlamda daha çok ürkütüyor. Çünkü yargı tarafsız ve bağımsız değil. Başsavcıları Adalet Bakanlığı'nın talebi üzerine veya önerisi üzerine Hakim ve Savcılar Kurulu atıyor ve Cumhuriyet Başsavcılık makamı tamamen Adalet Bakanlığı'na bağlı, bağımlı, siyasi tavır alan bir şekle getirildi. Ki umarım bir gün Türkiye'de yargı tam bağımsız ve tarafsız olur. Şimdi bu hükmü getirerek, yani Cumhuriyet Başsavcılarına savcılar üzerinde hukuki denetim hak ve yetkisi verdiğimiz zaman artık savcılar deyim yerindeyse Cumhuriyet Savcıları, adlarının önünde Cumhuriyet lafı var, Cumhuriyeti korusun diye bu konulmuş.
Evet.
Cumhuriyet Savcıları başsavcıların sadece ve sadece katipleri düzeyine inecek. Davayı aç veya açma ya da niye açtın veya neden açmadın gibi Cumhuriyet Başsavcısının inisiyatifiyle ceza hukukuna yeni bir çığır açılacak.
Evet, yani Alpay Bey, şimdi Ayasofya'da Atatürk'e hakaret ediliyor. Sayın Cumhurbaşkanı dinliyor ve gelen toplumsal evet tepki gösterilmiyor.
Evet. Tepki göstermiyor. Kılı bile kıpırdatmıyor.
Ve zaman geçtikçe işte toplumsal baskı biraz artınca, muhalefetin sesi biraz yükselince bir soruşturma başlatılıyor. Yani şimdi böyle bir soruşturma başlatıldıktan sonra örnek olarak soracağım. Hani bir başsavcı devreye girip sen bunu boşuna başlattın diyebilir mi? Ya da soruşturmanın hangi aşamasında kesebilir? Böyle bir şey yapabilir mi?
Şimdi tabii fiilen bunu uygulamada yapıyorlar. Maalesef Türk Silahlı Kuvvetleri, ordumuz ve halkımızın göz bebeği Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kendini bilmez bir amiral tabii ki ibadet edecek. Allah ibadetini kabul etsin ama Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nin resmi üniformasıyla bir tarikat evine resmi makam aracıyla gitmesi mesai saati içinde veya mesai saati dışında fark etmez ve o şanlı, şerefli üniformanın üzerine cübbe ve takke, bu ibadetle ilgili değildir. Bu bir gösteriştir. Bu Fethullah Gülen'in zamanında yaptığı, övündüğü şeydir. Ben işte üniformanın üzerine cübbe giydim dediği şeydir. Kime mesajdır? Onun da tartışılması gerekiyor ama cübbeli amiral açısından herhangi bir disiplin soruşturması veya bir yargı süreci göremiyoruz ya da uzatılıyor. İşte bu durum, fiilen bu durumlar dediğiniz gibi artık kanuni olarak da olacak. Başsavcı örneğin Atatürk'e hakaret eden o hadsiz vatan haini, alçık ve net söylüyorum, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e kim hakaret ederse o vatan hainidir. Çünkü bu vatanı Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları kurmuştur. Onun hakkında bir dava açılmasını engelleyebilir. Ben bunu eleştiri hakkı gördüm deyip Cumhuriyet Başsavcısı savcıların açtığı iddianameleri, imzaladıkları iddianameleri geri gönderebilir. Bu tabii ki son derece vahim bir gelişme.
Evet. 2023'e kadar bu böyle devam edecek. Yani bu yasa meclisten geçecek.
Muhtemelen parmak çoğunluğuyla geçirmeye çalışacaklar.
Evet, yani ne yapacaksınız? Bunun ilerisinde başka bir düzenleme de getirebilirler. Yani böyle sürekli bir düzenleme ile yani burada bir karşılıklı görüş alışverişi de sanırsam olmuyor.
Yok hayır, Cuma günü kanunu bizim odalarımıza gönderiyorlar, kanun tekliflerini.
Hı hı.
Salı günü komisyona geliyor. Salı, çarşamba, ondan sonra birkaç gün sonra genel kurula ve gerekirse tartışmalar içinde, kavga dövüş içinde bu kanunu çıkartıyorlar. Sadece aceleleri varsa itiraz ettiğimiz bazı maddeleri kanun teklifinden genel kurula geri çekiyorlar ama onun dışında parmak çoğunluğuna güveniyorlar. Yani şimdi Türkiye'de demokrasi sadece parmak çoğunluğuna ve hukuk parmak çoğunluğuna indirgenmiş durumda. Biz bu işin 2023'e kadar gitmeyeceğini söylüyoruz. Çünkü artık Türkiye'de Pandemi yönetilmedi. Pandeminin yönetilmemesi nedeniyle sağlık sektöründe ciddi sıkıntılar var. Ekonomik açıdan pandemi öncesinde olan ekonomik kriz şimdi çok ciddi anlamda daha çok derinleşti. Esnaf, müzisyenler olsun, restoran işletenler, kafe bar işletenler, yani toplumun her kesimi, çiftçiler, emekliler, emekçiler inanılmaz bir ekonomik baskı altında. Açlar, insanlar açlar ama hala AKP iktidarı MHP'nin desteğiyle 2023'e kadar gitmeyi planlıyor. Bu olmaz, olmaması gerekiyor. Şuna bir örnek vereyim. Artık ne piyasalar ne halkımız AKP iktidarını istemiyor. Sayın Cumhurbaşkanı televizyona çıkıyor ve dolar 8.50'lerden 8.90'a fırlıyor. Yani artık piyasalar diyor ki git Allah aşkına git, Allah rızası için git, bu halk nefes alsın. Biz 2023'e kadar bu işin gitmeyeceğini söylüyoruz ama biz ne yapabiliriz? Biz 2023'e kadar gitse de gerek komisyonlarda, gerek Meclis Genel Kurulu'nda, gerek sizlerin sayesinde bağımsız kalan birkaç medya organında görüşlerimizi anlatmaya, itiraz etmeye, yazmaya, çizmeye devam edeceğiz. Ve halkımızın da desteği bu iktidar değiştiği zaman gecemizi gündüzümüze katarak bunları düzelteceğiz. Ama önce tabii yargı bağımsızlığı gelecek.
Evet. Alpay Bey, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen benim soramadım, ekleyin.
Estağfurullah. Şunu söylemek istiyorum. Adalet dün, bugün, yarın için değil. Her zaman olmalı. Evrensel hukuk normları ışığında biz hukuk kurallarını yasalaştırmamız lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir oyun alanı değil, çocuk parkı değil. Biz yasa yapıyoruz. İnsanların hangi kurallara göre yaşayacağını, geleceklerini, her şeyini biz burada dizayn ediyoruz, kurallara bağlıyoruz ve bunların müeyyidelerini getiriyoruz. Ben yaptım olduğu mantığıyla %50 artı bir oy çoğunluğuyla kanunlar yapılmaz. Toplumsal uzlaşı olması gerekiyor. Ve şu an geçen sene yaptıkları kanunda bu sene eksik bulup onu getiriyorlar. Ama muhalefet partilerinin, muhalefet partilerinin mensup milletvekillerinin kanun teklifleri görüşülmüyor. Sadece ve sadece akıllarına gelen bürokratların ellerine verdikleri kanun tekliflerini yazarak meclisten çıkartıyorlar. Bu böyle gitmez. Ekonomi bundan etkileniyor, insanlar bundan etkileniyor ve en önemlisi hukuk bir gün hepimize lazım. Hukuk bugün benim için değil, sizin için değil, herkes için objektif olmalı.
Evet.
O yüzden Adalet Tanrıçası Temiz'in veya hukukun amblemi olan Roma Adalet Tanrıçası Temiz'in gözleri bağlıdır. Görmez. Siz de karşısına gelseniz, ben de, başka biri gelse bu kurallarını objektif ve eşit uygular. İşte AKP maalesef bunu da bozuyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.